Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat Devteyşti, Kamberiye ve Şehitlik Mahalle sakinleriyle bir araya geldi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Haliliye Belediye Başkanlığı'na yeniden aday gösterilen Başkan Mehmet Canpolat, vatandaşlarla bir araya gelmeye devam ediyor.
Gücümüz sizsiniz. Yine bir gücümüz olarak otuz bir Mart'ta inşallah sandık önümüze gelecek. Ben özellikle buradan hanım kardeşlerimize
Her fırsatta vatandaşlarla iç içe olan Başkan Mehmet Canpolat, periyodik olarak sürdürdüğü mahalle gezilerini Devteyşti, Kamberiye ve Şehitlik mahalleleriyle devam etti.
bir kadın destek merkezi açıyoruz. Hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum. Şehitliğe ne kadar hizmet etsek azdır. Çünkü sizler her zaman için bizlerin yanında durdunuz. AK Parti'nin yanında
Haliliye Belediyesi'nin Ramazan ayı boyunca mahalle mahalle düzenlediği tasavvuf konserine katılan Başkan Mehmet Canpolat, Şehitlik mahalle sakinlerine seslendi.
durdunuz. Eminiz ve buna inanıyoruz Allah'ın izniyle. otuz bir Mart günü için, otuz bir Mart günü için bizi, şahsım bu hizmetkar Mehmet Canpolat'ı, diğer hizmetkar Zeynel Abidin Beyazgül Başkanımı ve meclis üyesi adaylarımızı biz sizi otuz bir Mart günü sandıklarda sizlere emanet ediyoruz. Sizler de bizim her zaman olduğu gibi bugün de dahil inşallah otuz bir Mart'tan sonra da şehitlik bizim özel emanetimizdir. Hanımlar bizim özel emanetimizdir. Aldık başımızın üstüne koyduk, iki gözüm üstüne diyorum.
Köyünden çarıkla gelen, tahsil görüp başkan olan, garibin derdini bilen Mehmet Başkan, Mehmet Başkan, güler yüzlü, güler yüzlü Canpolat'ın.
Selamünaleyküm. Nasılsın Halil abi? İyisin Sayın Başkan.